Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Mami yiyoruz. <laughs> Kamera arkası çekiyoruz. <laughs> Evet Zela. Bu arada ben bu. Hadi. 1, 2, 3.
Ben başlatayım mı?
Hı, başlasın.
Bir. Çabuk döküyor.
Başla. Yukarı gideceğim.
3, 2, ben şuna alışıyorum. Ece hep böyle bakmaya çalışıyorum. 3, 2, 1.
Yukarı gideceğim.
Böyle bir itişi var yalnız. <laughs> Ecrin'i yerine hoplatıyor. Bak şöyle çarptı ya Ecrin böyle.
Olamadı gelin.
Ne yapıyorsun? Hadi.
Sen böyle komut ver bize.
Ben vereyim mi? Şöyle yapayım. Ha bu ne be? Ece sen de bir adım at. Yani o kadar şey üşendim adım atmaya.
Adım atmayı mı
Öyle yapıyor. Ece şöyle yapıyor bak.
Ecrin böyle yapıyor bakın.
Yani adım atmaya. Hiç uğraşamam.
Gel biraz sen şurada kal ben burada.
Kızım ne kadar bu Ecrin birazcık Ecrin birazcık şey
Uzaklaştı. Şuraya git. Ecrin şurada ben burada gönderim. Gösteririm.
Ecrin gel buraya. Ecrin gel Ecrin.
İyi buraya. Evet, buraya. Böyle yap. Sen şurada kal dur. Sen burada.
Aşağı gideyim. 3, 2, 1. Sonunda bence. Ecrin'in bir değişim var. <coughs> Bak oldu. Hadi 3, 2, 1. Yuh. Aranızda minicik bir santimesi var. Orada adım mı atacaksınız?
Hadi.
İkiniz de kameranın aşağı ucunda durun bak.
Ben istersen burada
Hayır yok sen burada dur. Tamam
Tamam hadi. Uçta uçta. Kameraman. Lan duruyorum daha nasıl bakıyor.
Bir şey diyemeyeceğim. Kamerayı yan Çevirsek daha mantıklı.
Bence de. İyi iyi kamerayı yan çevirince videoda yan durar sonra <laughs> telefondan yan durar video.
Tamam hadi. 3, 2, Ecrin mi? İstersen ben daha şöyle çekeyim daha mantıklı.
Yok ya. Yok vurayım.
Hadi. 3, 2, 1. Devam.
Ne bekliyorsun ya?
E devam ederiz.
Hayır.
Çıkıyor.
I made my move. It was all about you. Now I feel so far removed.
You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. You are the one thing in my
Bulem bak. Sen Ecrin eli burada, sen neden böyle alta ediyorsun?
Eylül bak ne yapacaksın biliyor musun? Böyle sen böyle bak, böyle oraya bakmayacaksın. Böyle geldiğimizde sen böyle, ben böyle bakacağım. Sen böyle bana bakacaksın. Çünkü orada öyle yapıyor.
Motor bak şimdi.
Evet.
My It was all
Bak izle. Bunu yapıyorlar.
Bir şey diyeyim mi? Adam onlar da kamera dönüyor.
E, olsun.
Bak onlar geliyor şöyle şey yapıyor. Siz gelip böyle böyle yapıyorsunuz.
Bak Eylül bak sen bize
Onlar böyle yapıyor. Siz böyle yapıyorsunuz.
Böyle bakacağız. Bak şimdi böyle.
Bir şey diyeceğim. Bak öyle değil.
<laughs>
Öyle öyle yapmaz. Buram geliyor Ecrin bak şuna.
Bu ekran niye böyle?
Ecrin bu ne?
Arkadaşlar kötü görüntü ekran en kötü güneşlerden özür dileriz. Bravo. Hadi.
Bravo ne ya?
Hadi. Bana dur dur dur. Sen şurada dur. Ben gözükmüyorum istersen.
3.
Bu ne? Hayır dur. Orada çıksak belki video olabilir. Yok olmaz. Ben buradayım, sen orada.
I made my move. It was all about you. Now I feel so far removed.
Devam devam.
Ne
You are the one thing in my way. You are the one thing in
Eylül sen gözünü çıkart bence.
Bence de gözün acıyabilir. Yok yok ben gözlük Şaka şaka şaka.
Geliyor Gözüyle.
Eren'i hiç görmemişsinizdir arkadaşlar.
Gördü.
Yok göstermedim ki seni.
Hello hello.
Elini şöyle. Aa aklıma fikir geldi. Az bak sen hiç elini uzatma.
Şu an kamera gözükmüyor.
Hiç elini uzatma. Burada. Bakalım nasıl olmuş. Aslında şaka şaka. <laughs> Aman kapandı dur. Nereden nereye Allah aşkına? Aynen. Heh, dur dur.
Hadi.
I made my move. It was all about you. Now I feel
Bir şey değil mi? Ecem şöyle şöyle geliyordu ya.
Eren bir dur artık.
Doğru yapıyor musunuz gibi oluyor bak. Bir izleyin videoyu.
Hayır hayır daha bitmedi. Daha hadi hadi hadi.
Bir izleyin. Allah aşkına bak.
Nasıl?
Ecrin'inki gibi yapıyorlar. Bak yamuk yamuk gidiyorlar bak.
My move.
İşte bak böyle hiç gözükmememiz lazım aslında bize.
Ece Aynen ya.
Hadi el gözüküyor. Tamam gözüksün bir şey olmaz.
Dur.
Eren sen
Bir şey bakacağım, bir şey bakacağım. Yok yok bir şey bakacağım.
Küçücük böyle gözüksün ya hayır gözükmüyor. Onda gözükmüyor. Nasıl gözüküyor? Açsana bir.
Dur bakayım.
Az aç. Gözükmüyor böyle. Ama onlar adım atmış böyle. Biz de atacağız. <laughs> Ama gözükmemişken atmışlar.
Böyle durmuşlar.
Böyle durmuşlar.
My move.
Hadi.
I made my move. It was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. You are the one thing in my My move.
Sonunda be.
Bye bye. Bitti. Kamera arkası gitti. Gitti.